Lewis yapısı verilen H X bileşiğinin yoğun fazla molekülleri arasında hidrojen bağı bulunuyor. Buna göre X element atomu aşağıdakilerden hangisidir? Şöyle bileşiğimize baktığımız zaman bileşiğin e, tek bağlı olduğunu görüyoruz. Bir tane bağ bulunduğunu görüyoruz. Aynı zamanda son katmanda da görüyorsunuz e, yedi tane elektron bulunması lazım. Hidrojen bağı için şartımız neydi? Hidrojenin fon elementleriyle etkileşmesi lazımdı. Bir defa klor, kükürt olmaz. Bu üçünden biri olacak ve bu üçünden tek bağ yapabilen atom olması lazım. O da görüyoruz ki flor elementidir bu. Doğru cevabımız E seçeneği. Aşağıdaki element ve sembolü eşleştirmelerinden hangisi hatalıdır? Kurşun doğru, bakır doğru, mangan hatalı. Mangan olması için bunun M N olması lazım. Neon doğru, kobalt doğru. O zaman doğru cevabımız C seçeneği. Periyodik cetvelin bir A grubuna bulunan elementler ile ilgili aşağıdaki bilgilerden hangisi hatalıdır? Atom numarası en küçük element ametaldir. Evet, bir A grubunda bulunan elementlerimizi şöyle hatırlayalım. Hidrojen, lityum, sodyum, potasyum şeklinde devam ediyor. Evet. O halde, o halde atom numarası en küçük element hidrojen elementi ametaldir ve bir A grubunda bulunur. Doğru. Atom numarası üç ve daha büyük elementler metaldir. Evet. Altında üç numaralı lityum, on bir numaralı sodyum, on dokuz numaralı potasyum metaldir. Pek çoğu su ile şiddetli tepkime verir. Doğru. Metallerin atom numaraları arttığı yönde erime noktası artar. Metallerin atom numaraları arttığı yönde görüyoruz ki atom çapları artıyor. O halde atom çapı artınca e, ne yapar? E, iki tane metal atomunun e, çekirdekler arasındaki uzaklık da artacağından e, metalik bağ zayıflar. Dolayısıyla dolayısıyla e, metalik bağ zayıfladığı için erime noktaları düşer. O zaman hatalı olur. Metal oksitleri bazik özellik gösterir. Metal oksitleri, evet, metallerin oksijen bileşikleri bazik özellik gösterir. Doğru. Burada D seçeneği. X, Y, Y elementlerinin bileşik oluştururken elektron sayılarındaki değişmeler grafikte verilmiştir. Buna göre aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? Grafiğe baktığımız zaman e, X M iyonunun elektron sayısının azaldığını gözlemliyoruz ve on sekize ulaşıyor. O halde ilk durumda yirmi tane elektronu olduğunu, yirmi proton olduğunu düşünürsek demek ki bu bir katyon.
Y N'de bakıyoruz. Elektron sayısı ona ulaşmış, yani artmış. İlk durumda diyelim ki bu da sekiz tane olsa eksi iki yüklü olur. Dolayısıyla biri anyon, biri katyon. E, oluşacak bileşik de iyonik bağlı bileşiktir. Bileşiğin en küçük birimi moleküldür diyor. İyonik bağlı bileşiklerin en küçük birimi birim hücredir. O zaman bu yanlış. X M katyondur. Bu bilgi doğru. İyonik bağlı bileşik oluşur. Doğru. Y N anyondur. Doğru. X M ve Y iyon farklı soy gaz düzenindedir. Bakıyoruz birisi argona, bir tanesi de neona ulaşmış. Doğrudur. O halde burada hatalı cevabımız A şıkkı. Bazı polimerlerin kullanım alanları verilirken bir tanesi hata yapılmıştır. Buna göre kullanılan kullanım alanı yanlış verilen polimer hangisidir diyor. Şöyle baktığımız zaman teflon e, yüzeydeki sürtünmeyi azaltıp yapışmazlık kazandırır yüzeylere. Dolayısıyla daha çok e, tavalarda, çeşitli ekipmanlarda e, yüzeydeki sürtünmeyi azaltmak için kullanılır. Bu bilgi hatalı. P V C pencere, kirli su, atık borularında kullanılır. Doğru. Polietilen, naylon polyesterler, e, poşetlerde kullanılır. Doğru. Kevlar, gemi halatı, paraşüt, kurşun geçirmez yeleklerde kullanılır. Doğru. P E T içecek su şişelerinde kullanılır. Doğru. Burada hatalı olan cevap A seçeneğidir. Kütlesi ve kütlece yüzde derişimi bilinmeyen potasyum klorür tuzunun sulu çözeltisine yirmi gram katı potasyum klorür tuzu ve seksen gram da su ilave edildiğinde kütlece yüzde otuzluk iki yüz gram çözelti elde ediliyor. Buna göre ilk çözeltinin kütlece yüzde derişimi kaçtır diyor. Hemen son durumdaki çözeltimizin içindeki tuz miktarını ve su miktarını bulalım. Hemen iki yüzün yüzde otuzunu aldığımız zaman altmış gram tuzun bulunduğunu, iki yüzden altmış çıkarttığımız zaman da yüz kırk gram e, suyun bulunduğunu görüyoruz. Peki altmış gram tuza nasıl ulaşmışız? yirmi gram tuz ilave ederek. O halde ilk durumda kapta kırk gram tuz vardır. E, peki yüz kırk gram suya nasıl ulaşmışız? seksen gram su ilave ederek ulaştığımıza göre ilk gramda da ilk durumda da e, altmış gram su vardır. O halde ilk durumdaki kütlece yüzde derişimi bulmak için çözünen katının, tuzun miktarı bölü çözeltinin toplam kütlesi, yani tuz ve suyun kütlesi. Buradan da ne yapar? yüzde kırklık çıkar. Doğru cevabımız Bursa olur. Her biri eşit mol sayıda asit baz içeren aşağıdaki sulu çözeltilerde büyük, büyük bir kapta karıştırılıyor. Son karışım ile ilgili aşağıdakilerden hangisi doğrudur diyor. Asit baz çözeltilerinde asitten gelen hidrojen iyonlarıyla bazdan gelen O H iyonları birleşerek suyu oluşturacak. O zaman biz bu iyonlar üzerinden gidebiliriz. Eşit molde diyor her birinden A mol olsun. O halde birinci kaptan iki A mol hidrojen gelecek. İkinci kaptan da A mol gelecek. Toplam üç A mol hidrojen var elimizde.
E, son kaptan da iki A mol O H gelecek. Başlangıç, harcanan, sonuç dersek iki A kadar O H harcandığında iki A kadar harcanır ve iki A kadar da su oluşur. O H iyonları tükenir. Buradan da A kadar, buradan da A kadar, iki A kadar olur. Görüyoruz ki asitten artmış. Asitten arttığı için pH yediden küçük olur. Doğru. Mavi, mavi turnusolu kırmızıya çevirir. Doğru. O H iyonu bulunmaz. Ortamda su moleküllerinin de iyonlaşmasından dolayı az miktarda da olsa O H iyonu bulunacaktır. Zaten bütün sulu çözeltilerde ne yapar? Hidrojen ve O H iyonu e, bulunur. Dolayısıyla burada doğru cevabımız Ceyhan olur.